Alişan'ın eşi Buse Varol, geçtiğimiz günlerde bir ünlü oyuncunun hamile eşini aldattığını iddia etmişti. Bu iddia sonrası magazin dünyası karışmıştı. Bugün bir televizyon kanalında konuyla ilgili flash bir gelişme yaşandı. Bircan Bali ve Arto, hamile eşini aldatan kişinin İsmail Demirci olduğunu söyledi. Magazin gündemine damga vuran bu gelişme sonrası Hande Soral'dan da paylaşım gecikmedi. Detaylara geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Geçtiğimiz günlerde ünlü bir ismin hamile eşini aldattığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Bu iddia üzerine, Söylemessem Olmaz programının yorumcuları Bircan Bali ve Arto bu ismin kim olduğunu bildiklerini söyledi. İddiaya göre, eşini aldatan ünlü oyuncu Hande Soral'ın eşi İsmail Demirci. İddialar üzerine söz konusu programa sosyal medyadan yorum yağdı. Çoğu takipçi bu iddiaya inanmazken, kadın hamile böyle şeyler çıkarıp üzmeyin, yorumlarında bulundu. Çıkan bu dedikoduların ardından Hande Soral ve İsmail Demirci cephesinden nasıl bir açıklama geleceği ise merak konusu oldu. Ortalık bu dedikodularla çalkalanırken gözler Hande Soral'a çevrildi. O da bu paylaşımla çıkan iddialara üstü kapalı gönderme yaptı. Hande Soral, sosyal medya hesabından paylaştığı bu fotoğraf ile adeta iddiaları yalanladı. İsmail Demirci'den bir açıklama gelip gelmeyeceği ise merak konusu.